Merhaba arkadaşlar. Şimdi size e, karşınızda gördüğünüz map'in yapımını göstereceğim. Zaten e, Cheese Format'ta da var. Gördüğünüz gibi. Bu X M L'yi tamamen kendim aradığımda buldum arkadaşlar. E, yani mekanizma map'lerini kendim karıştırıyorum. Burada. Gördüğünüz gibi bu haritayı herkes bilir. E, böyle birini çekince altındaki ona yapışık olan zemin de gelir. Bu bir yere kadardır. Onu da ayarla, ayarlama var. Gördüğünüz gibi sadece buraya geliyor. Burada da buraya geliyor. Şimdi e, hemen karşınıza bir tane yapalım. E, çikolata olur, her şey olur yani. İstediğiniz zemini alırsınız. Şimdi e, bunu bayağı bir uzun bir tane ahşap zemin yapacağız. Aynen şöyle ikisinin de yanına sabitleyelim bunu. Tam ortasına getirelim yani, sabitlemeyelim. Ee, çikolatalı zeminleri sadece sabit açısını bir yapalım. Ellemeyelim. Ee, sürtünmeyi beş yapalım. Çok fazla olmasın. Sonra şamon objelerinden yeşil çivi ile bağlayalım ikisini de. Hareketli zemin sabit açısı bir olsun. Diğer her şeyi sıfır yapalım. Açıyı doksan yapalım. doksan derece. Ee, bunu uzunluğunu bin beş yüz yapalım. Eğer bir tarafta durdurmak istiyorsak işte bunun kısalığına bağlı, kısa ya da uzunluğuna. Ee, şimdi ise arkadaşlar şuraları tamamlayalım. Şöyle hatta daha uzun yapalım. Çünkü oynatacağız istediğimiz kadar. Gördüğünüz gibi her şekilde hareket ediyor. Eğer bunu burada durdurmak istiyorsak bu normalde gider. Buraya bir tane renkli zemin koyalım. Hareket yapalım. Sabit açısı bir olsun. Tam bunun üstüne getirelim. Şaman objelerinden sarı çiviyle bağlayalım. Ee, şimdi yaptığımız tahtayı zeminlerle çarpıp ikisini de engelleyelim yani. Bir dakika. Sürtünmesi sıfır olsun tahtanın. Zıplatması da sıfır olsun. Ee, gördüğünüz gibi gidiyor. İşaretlediğimiz yerde duracaktır. Oraya kadar gidiyor.
Burada zaten tahta var. Normalde daha giderdi. İşte işaretlediğimiz yere kadar. Bir de bunu yapmak için şunu biraz daha kaldıralım. Tam otursun, yoksa sallanır öyle. Bunu bayağı bir yaklaştırmamız gerek yani. Ee, öyle sallanmaması için. Bu mekanizma map'in map'i bu kadardı arkadaşlar. İyi günler.